Arkadaşlar geçen dersimizde dijital saat yapmıştık. Bu haftaki dersimizde analog saat yapacağız. E, duvar saati de diyebiliriz. E, burada e, fark ettiyseniz geçen hafta dijital saatimizde rakamlarımız değişiyordu sürekli. Burada ise e, oklarımız yani akrep ve yelkovan ve saniyemiz hareket halinde olacak sürekli. Bir belli bir yönü olacak ve o yönde ilerlemesi gerekecek. Peki ne kadar? E, belli bir derece kadar, belli bir e, o zaten kodlarımızda doksan yönüne yönel e, bloğunu kullanarak yapacağız bunu. E, onun yönünü ayarlamamız lazım burada oklarımızın ve güzel bir şekilde yerleştirmemiz lazım. Bunun haricinde kodları aynı dijital saatteki gibi bilgisayardaki saati direkt çekeceğiz. Bunun için hazır kodumuz vardı hatırlarsanız. Şimdi e, uygulamamızı yapalım isterseniz, başlayalım. Şimdi buradaki uygulamamın kodlarını görüyorsunuz ama e, şimdi arka plan oluşturmak birazcık uzun sürüyor, çizmesi falan. O yüzden biz hazır bir arka plan uygulayacağız. Bunun için hemen yeni bir tane e, Scratch uygulaması açıyorum. Evet. E, şimdi bunun için şunu yapacağım. E, öncelikle dekorumu belirleyeceğim. Kedimi daha sonra silebilirim. Bunun için hemen şurada bir dekor seç diyorum ama onun öncesinde şunu yapacağız. E, Google'dan, şu an ben Google'ı açıyorum. Google'ı açıp saat çizme yazıyorum şuraya. Saat çizme. Tabii şu an siz görmüyor olabilirsiniz. Şu an bakın saat çizme dedim ve onu tıkladım. Saat çizme yazdıktan sonra görsellere geliyorum. Ve şuradaki en sağdaki saatin üzerine tıklıyorum. Pardon. Şuradan direkt halledelim. Şuradan üzerine sağ tıklıyorum ve resmi farklı kaydet diyorum. Ve masa üstüne ben zaten ilk bir iki tane indirmiştim. Bir tane şimdi sonuncusunu indiriyorum inşallah. Sakla diyorum. Evet. Masa üstüne indirdiğim için bir sıkıntım yok. Şimdi şuraya gelelim. Sahneden bir dekor seçten şurada en sonda dekor yükle diyorum. Ve şurada indirdiğim, az önce indirdiğim saatimi alıyorum. Evet, saatim geldi. E, kedim burada aslında hoş durdu. E, ona daha sonra bakalım. Şimdi şu an dekorlar içerisindeyim. Saatim değişti. Ben saatim burada çok küçük. Ben bunu biraz büyütmek istiyorum. Şu an şu aracım seçiliyken şöyle sürükle bırakla saatimi seçiyorum. Ve biraz büyütüyorum. Büyüttüm. Hemen şuradaki ortadaki simgemi alıyorum. Bakın daha önce de hatırlat, e, bunu görmüştük. Şuradaki e, şey e, görselin tam merkezi sahnemin merkezine gelecek şekilde tutuyorum ve oraya bırakıyorum.
Şu an tam olarak merkezde. Ee, gelelim kuklamıza. Kuklamızı sileceğiz çünkü diğer kuklalarla karışmasın. Sa-, saatimin, e, şeyini asıl amacından çıkmasın saatim. O yüzden bu şekilde ayarladım. Şimdi gelelim kuklalara. Kuklalar nedir? Buradaki akrep, yelkovan, saniye bunları buraya yerleştirmem lazım. Kendim çizeceğim. Çok basit çünkü sadece ok çizeceğim. Hemen bir kukla seç diyorum ve çizim diyorum. Çizim aracıma tıkladım. Hemen şuradaki çubuğu seçiyorum. Konturum on olacak. Saniyemi, e, önce yapacağım ve kırmızı diyorum. Kırmızıyı seçtikten sonra şurada tam merkezden şöyle shift tuşuna basılı tutarak çiz, sağa doğru eğer çizerseniz çok daha rahat çizersiniz. Onu söyleyeyim, dümdüz çıkar. Evet, şu an çizdim. Hemen şu ucundan itibaren bir ok çiziyorum. Yine diğer ucunda çizeyim. Şu şekilde bana yeterli. Evet. Bana yeterli bu. Ee, bunu alıyorum hemen şöyle merkeze doğru. Birazcık uzun olmuş. Aslında uzun olabilir, sıkıntı yok. Böyle kalsın. Şimdi, e, diğer, e, şeyleri de ayarlayalım. E, hemen onu da girelim. E, ya da ona girmeden önce saniyemizin kodlamasını yapalım. Sonra dakika için ç-, ayrı çizim yaparız. Yani şunu, şu kodu ko-, e, şu, e, kuklayı kod, kopyalayarak, yapıştırarak yaparız. Ve bu şekilde kodları da kopyalanmış olur. Şimdi öncelikle saniyemizin kodlarına girelim. Şimdi biliyorsunuz ki saniyem şurada, e, şu yönde ilerlemesi gerekiyor. Bunun için öncelikle olaylar bölümünden tıkladığında bloğunu alacağım ki yeşil bayrağı tıklar tıklamaz saniyem çalışmaya başlasın. Yalnız şu var, e, saniyemin konumunun çok güzel bir şekilde burada belli olmasını istiyorum. Yani her zaman için burada başlasın. Hemen hareket bölümünden saniye X ve Y konumuna git diyorum. Şurayı sıfır sıfır yapıyorum. Saniyem artık hep bu konumdayken başlayacak. Şimdi devamına bakalım. Konumunu belirledikten sonra e, burada saniyem her zaman için ön katmanda olsun istiyorum. E, ne olur ne olmaz. Hiçbir zaman arka planda kalmasın. Bunun için görünüm ve nerede, ön katmanına git bloğunu yerleştiriyorum. Daha sonra sürekli tekrarla bloğunu alıyorum. Sürekli tekrar bloğunu neden alıyorum? Çünkü sürekli olarak bilgisayardan e, zamanı çekmem lazım, öğrenmem lazım. Bunun için sürekli tekrar bloğun içerisine yerleştireceğim koda bakıyorum. Şimdi yerleştireceğim kod hareket bölümünden yöne, bakın şuradaki doksan yönüne yönel bloğu var. Şimdi bu e, öncelikle şey yapacak. Okun yönünü bu belirleyeceği için bunu koyuyorum. Ne yapacak? İşte okumun yönünü şu an eğer kaç saniyem görünmüyor bende. E, yönü şu an doksan olarak görünüyor. Ama ben bilgisayarın saatindeki saniye ne ise o yönde ilerlemesini istiyorum. Hemen şöyle şunu yerleştirelim ve algılamadan aynı dijital saatteki gibi orada yaparken de bu kodu almıştık. Şimdiki yıl bloğunu alıyorum ve şurayı saniye yapıyorum. Peki çalıştıralım bakalım ne olacak.
Yani saniyemde bir gariplik var. Çok çok minik adımlarla ilerliyor. Şu an e, tahminen saniyem e, on, onuncu saniye bile değildir. Belki otuz kırkıncı saniyede bile olabilir. E, geri başa döndü fark ettiyseniz. Büyük ihtimal altmışıncı saniyedeydi ve başa aldı. Şu an saniyelerim birer birer ilerliyor. Bir yönüne yönel, iki yönüne yönel diye gidiyor şu an. Dört yönüne yönel, beş yönüne yönel diye gidiyor. Ve altmışa geldiği zaman şuraya gelecek. Çünkü burası altmış yönünde. Şöyle göstereyim size. Ee, şurada altmışıncı saniyede tam olarak şuraya, şuraya geliyor arkadaşlar. Ve bu tam olarak ikiye denk geliyor bakın. Şu şekilde ikiye denk geliyor altmışıncı yönlü. Şu an geliyor. <clears throat> Şurası otuz. Az önce otuzuncu saniyede şuradaydı. altmışıncı saniyede şurada. Şimdi burada bir terslik var. E, nedir terslik? Bu şekilde birebir ilerlememesi lazım. Yani burada birinci saniyedeyken ya da şöyle söyleyeyim beşinci saniyedeyken şurayı göstermesi lazım. Bakın altmışıncı saniye geldi, başa dönecek. Evet. Ee, şöyle bir şey olması lazım. Saniyem mesela birinci saniyede beşinci saniyedeyken şu an e, devam ediyor. Şu an beşinci saniyede gibi bir şey bakın. Şuradan, şurada beşinci saniyede. Ee, beşinci saniyedeyken şöyle dar bir açıyı gösteriyor. Şu an çok dar bir açıyı gösteriyor. Yönü çok dar. Ne olması lazım beş saniyedeyken? Tam olarak şurada olması lazım. Yönü neymiş bakın otuz. beşinci saniyedeyken tam şurayı göstermesi lazım. Şu an burası biri gösteriyor. Yani beşinci saniyeyi gösteriyor. Yönü kaç olması lazım? otuz. Peki onuncu saniyede kaç olması lazım? altmış. Peki on beşinci saniyede kaç olması lazım? doksan. İşte yirminci saniyede kaç olması lazım? yüz yirmi. Bakın yirminci saniyede yüz yirmi. Fark ettiyseniz hep altının katlarını sayıyorum size. Ee, peki burada kaçıncı saniyede olması lazım? yirmi beş. yirmi beş çarpı altı yüz elli. Evet, burada otuz. otuzuncu saniyede otuz çarpı altı yüz seksen. Yani hep altının katları olması lazım. Bu yüzden buraya şunu yapmamız lazım. Operatörlerden çarpılı olan şu çarpı iki sayı çarpma operatörünü alıyorum. Şimdiki saniyeyi buraya alıyorum. Şurayı altı yapıyorum. Ve buraya doksanı yerine yerleştiriyorum. Peki şimdi çalıştırıyorum bakalım. Evet. Şu an otuzuncu saniyeye geldik. otuzuncu saniyedeyiz ve bu şekilde saniyem gayet güzel bir şekilde çalışıyor.
Eğer ölçmek isterseniz denediğinizde anlayacaksınız. altmış saniye boyunca on ikiden başlayıp on ikide bitirecektir. Şimdi gelelim dakikalara. Ben bu saniyemi kopyalıyorum. Saniye kuklamı kopyalıyorum. Kopyasını çıkardım ve buraya yerleştiriyorum. Şimdi kostümlere gelelim. Kostümlerde da, ah pardon, şunu silelim. Hemen şu imlecimi alıyorum, siliyorum. Şimdi e, ben şuna tıklıyorum. Tamamen şu şekilde seçiyorum daha doğrusu. Dakikamı yapacağım. E, bunu kontürünü şöyle renk kısmına tıklıyorum ve yeşil yapıyorum. Dakikam yeşil olsun. Evet. E, dakikam yeşil oldu. Yalnız bir şey var. E, şurada şuradaki kukladaki yönünü doksan yapacağım burada da. Evet, bakın birazcık dışarıda kaldı. Bakıyorum hemen neden dışarıda kaldı. Birazcık merkezden çıkmış. Onu tam oturtalım. Birazcık da küçültelim isterseniz. Çünkü bir dakika birazcık küçük olmalı. Şöyle de alalım, yerleştirelim. Tamam. Biraz daha küçültelim. Dakika oldu, birazcık daha belli olsun. Saniyeden küçük olsun. Evet, dakikam şu an belirgin bir şekilde oluştu. Yine aynı kodlarımı bakın X, Y sıfır konumuna git diyorum. Ön katmanına git diyorum. Süreyi şimdiki saniye demişiz. Saniye yerine bu sefer dakika yapıyorum. Fark ettiyseniz dakikada da yön yine aynı şekilde bakın birinci dakika, şu saat bire, şurayı bire geldiği zaman, e, yelkovanın bire geldiği zaman beş dakika geçmiş oluyor. İşte ikiye geldiği zaman on dakika geçmiş oluyor. Aynı saniye gibi burada da on saniye geçmiş oluyordu ikiyi gösterdiği zaman saniye. Dakikam da on dakikayı gösteriyor. üçe geldiği zaman da on beş dakika. Açılar nasıl olacak peki? beşinci dakikada ne olmalı? otuz yönüne yönelmeli. ikinci dakikada altmış yönüne yönelmeli. Burası altmışı gösteriyor. Bakın gö-, şuradan gösteriyorum hemen tekrardan. Bakın bire geldiği zaman otuz. İşte ikiye geldiği zaman altmış. üçe geldiği zaman doksan yönünü göstermesi lazım. Hep ne? altı katı. Yani şu üçü on beş olarak düşüneceğiz tabii ki. on beşinci dakikada doksan yönüne yönelebilmesi için dakika on beş çarpı altı olmalı. İşte e, dakikam eğer onuncu dakikadaysa altmış yönüne yönelebilmesi için altı ile çarpmam lazım. Hep altı, altı, altı gidiyor, altı katı. O yüzden ne yapacağız? Şimdiki dakika çarpı altı çalıştırıyorum. Şu an e, saatim benim onu elli iki geçiyor arkadaşlar. Ve dakikam gayet güzel bir şekilde elli ikiyi gösteriyor. Şimdi gelelim saate. Şurada kuklamın üzerine sağ tıklıyorum ve kopyasını çıkar diyorum. Kostümlere geliyorum. Dakikamı şu şekilde imlecimi seçerek, <clears throat> seçim aracımı seçerek biraz küçültelim. Saat oldu, biraz daha belli olsun. Kontürünü, rengini lacivert yaptım. Tamamdır. Benim için yeterli. Şimdi konumuna bakalım. Şuradan sıfır sıfır yapalım.
Hem de yönü doksan olsun. Hep doksandan başlatalım ki böyle şeylik olmasın. Tamam. Şimdi kodlar aynen. Dakikanın kodları tabii ki ben burada kuklayı kopyala yapıştır yaptığım için dakikadaki kodlar aynen geldi. Bu sefer işi saate dökeceğiz. Saat yapacağız. Şimdi saat çarpı altı dersek ne olur? Saat biri gösterir, gösterdiği zaman yönü ne olacak? bir çarpı altı altı yönüne yönel. altı da şurası gibi bir şey diyor. Şimdi burada bir sapma oldu. Bizim otuzu buldurmamız lazım. Yani biri gösterebilmesi için otuz yönüne, yönüne yönelmesi lazım okumun. Ve otuzu buldurmamız lazım şuradaki işlemde. E, saatin biri gösteriyorsa ya da işte on ikiyi gösteriyorsa ne olması lazım? Birden çıkalım yola. Biri gösterebilme, biri gösterdiği zaman yönü ne olmalı? Şurası. Bakın gösteriyorum hemen. Şöyle saatimin biri gösterebilmesi için yönü ne olmalıymış? otuz olmalı. otuz yönüne yönelebilmesi için saatin bir ise burası kaç olmalı? otuz olmalı tabii ki. Bu hepsinde geçer. Mesela iki diyelim ki saat iki. iki çarpı otuz altmış. Doğru mudur bakalım? Evet, saat ikiyi gösterebilmesi için altmış yönüne yönelmesi lazım. Diyelim ki üç, üç çarpı otuz doksan. Evet. Saat üçü gösteriyor bu şekilde. Çalıştıralım bakalım. Evet, saatim şu an tam on iki. bire gelmek üzere. Ee, saat bire geldiği zaman otomatikman direkt buradan kayacak bir. Yani şuradan ufak ufak kaymıyor. Çünkü biz otuz otuz şeyler ilerliyor. Evet, saatim şu an çalışıyor ve istediğim gibi oldu. Zaten bu kadardı. İstediğimizi gerçekleştirmiş olduk. Bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.